Ay pandaya bak ne olmuş, hayalet olmuş. <laughs>
Ne ya? Bu neydi Göksin? Granny'ydi değil mi?
Granny çok korkuyorum.
Hadi arkadaşlar kaçalım.
Ya beni kurtarın ama ben korkuyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Neredesin?
Burada burada gizli yer bilen var mı? Göksin buluşalım hadi.
Abi ben bir tane biliyorum. Arkandayım, istersen gidebiliriz.
E ben neredeyim?
Göksin'i de alalım ama.
Beni de alın.
Göksin neredesin?
Ben buradayım, kayboldum.
Me Mezarlıkta mısın yoksa?
Katil buradaymış, çok korkuyorum.
Hadi geliyor hadi.
Saklanayım bir yerlere.
Kaçın kaçın.
Katil buradaymış. Çok korkuyorum. Ben bir yere saklanacağım böyle dolabın içine. İyi saklandım. Katil inşallah beni bulmaz burada diyordu.
Ama Göksin ya ben seni bulamadım.
Tamam ben çıktım ama katil burada yazıyor. Korkuyorum ya yaklaşırsa. Nereye gideceğim? Çok korkuyorum ya.
Ama dikkat et, yaklaşırsa ekranın kızarmaya başlıyor.
Biliyorum, çok korkuyorum o yüzden.
Abla gördüm seni.
Göksin ben seni görüyorum.
Abla gördüm seni.
Karşındayım. Katil katil de aşağıda bak.
Ya çok
Abla
Geliyor katil.
büyüğüm.
buradayım.
Sığmadım yatağın altına. Nereye gideceğim, saklanacağım? Yardım edin bana, korkuyorum.
Merhaba katil.
Abla gel gel, benim peşimden gel.
Merhaba katil.
Nerede?
A, geldi geldi.
İzliyorum buradan. Ay katil burada.
Katil beni Yardım edin.
Katil burada diyor. Ben dolaba saklanacağım. Ay vurul.
Öldüm.
Yardım edin.
Geliyorum, geliyorum arkadaşım. Ay nerede?
Yardım edin.
Neredesin? Ay katili görüyorum, katili görüyorum.
Yardım edin.
Beni gördü galiba.
Göksin kaçma, bana yardım et. Bana yardım et Göksin.
Ama ka Ama katil beni de yakaladı.
Of. Ölmek üzereyim.
Hayır.
Hayır.
Ha hayır.
Hadi.
Ya dur dur, bir şey olmaz inşallah. Dur dur. Arkadaşlar kurtarın beni lütfen. Buradayım buradayım. Lütfen kurtarın. Help help me. <laughs>
Help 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 help.
Help.
Hayır, bu da gitti.
Hayır.
Son bir kişi kaldı herhâlde.
Ay. Ya biz buradan uzaklaşalım.
Arkadaşım kaçma.
Katil yanımızda. Katil yanımızda.
Evet, he herkes dağılsın, herkes dağılsın.
Dalsın arkadaşlar katil. Oo, canım çok azaldı. Lütfen beni kurtarın ya. Kimse yok mu? Aa, biri buldum. Kahraman geliyor. Hadi çabuk kurtar ama katil de arkamda bırak. Bırak. Ay o da yakalandı ya.
Hadi, hadi. A, burada, burada arkadaşlar buradalar. Hadi biraz daha yardım.
Nerede?
O güzel yakalanmadım.
Bana yardım edin. Kimse yok mu?
Yakalanmadım.
Ben kaçtım. Ben kaçtım, kurtaracağım.
Göksin ben geleceğim senin yanına, dikkat et.
Ne olur beni kurtarın ya. Ben burada kaldım. Katil buralarda bir yerde.
Göksin neredesin?
Sıkıştım buradayım. Aa gördüm.
Geldim, geldim, geldim.
Çabuk çabuk katil katil.
Hayır yakalandım.
Hayır
Ya
Abla
ya.
yakalandım ya.
geldim. Geldim. Geldim.
Kurtar beni. Kurtar, aşağıdayım.
Ah be.
Bünyo sen kaç, benim canım full.
Oh kaçtım ben, kaçtım. Sen neredesin? Seni gelip kurtaracağım ben hemen.
Bir dakika, bir dakika. Bak Hristo var. Heh, Hristo kurtardı beni hadi. Kaçalım.
Teşekkür ederiz. Ay çok korkuyorum.
Ya ben var ya o kadar yaralandım ki Göksin ya.
Ya artık kapı açılsın lütfen.
Birazdan
Korkuyorum ya. Nereye saklanacağım bilmiyorum.
birazdan ölmek üzereyim ben.
Aa bir dakika geliyorum. Neredesin?
Yok.
Neredesin?
Ben yaşıyorum da bir kere daha düşersem öleceğim ve katil beni kovalıyor.
Katil yaklaşacak.
Ben yerdeyim ama.
Ya hayır, hayır.
Help me yazıyor bana.
Katil beni bırak, katil beni bırak kaçayım. Katil lütfen.
Neredesin? Ben burada kaldım. Katil de gözükmüyor.
Of. Ben ben R I P oldum arkadaşlar ya.
Mirson, yine misin arkadaşım? Çok üzüldüm. Of ya, ama nereye saklanacağım? Katil burada diyor.
Canım kaldı.
Ay canım mı kaldı? Geliyorum seni kurtarmaya. Ay katil beni de yakaladı ya. Bu katil beni nereden görüyor? Bırak peşimi ya. Kötü katil.
Abla seni taşıyacağım. Seni taşıyacağım dur.
Ha, teşekkür ederim. Beni taşı, kurtar beni. <laughs> Oley oley. Arkadaşımız yenildi, ne yapacağız ya? Çok üzüldüm. İntikamımızı almamız lazım. Hadi bakalım. Katil, seni kötü katil.
Hadi arkadaşlar kaçın, kaçın. Katil ortalarda bekliyor.
Kaçacağım artık, kapı açılsın. Kapı açılsın.
Göksin son kırk saniye kaldı. Katil arkanda Göksin. Arkanda katil. Çıkma, çıkma, sakın çıkma.
Arkam... Ay geldi, eğildi, beni yedi ya.
Geldi.
Kötü katil. Diğer arkadaşlarım kurtulur inşallah.
Göksin de gitti.
Onları izleyeceğim.
Ben kaçacağım.
Tamam.
Beni göremiyor.
Hadi arkadaşlar. Hadi seni görüyorum Binyo. Uçuyorsun şu anda.
Hadi Bünyo hadi.
Evet.
Bünyo kaçacak gibi.
Hadi katilden kurtul.
Kaçacağım.
İntikamımızı almamız lazım. Binyo, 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 Binyo.
Kaçacağım abla kaç.
Hadi. Hadi arkadaşlar.
A!
Hristo burada. Ceyhun saklanıyor.
Hristo da Hristo da kaçıyor.
Poyraz da saklanıyor. Ay kapı açıldı. Arkadaşlarım kurtuldu.
Kaçtım.
Ay arkadaşlar kurtulduğunuza sevindim. Kalkıyorum bakalım.
A, ben
Ya katil kim olacak bakalım az sonra. Bakalım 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 bakalım.
Tıp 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 tıp.
Aa başkası oldu. Arkadaşlar yine kaçacağız.
A! Katil bizim gruptan değil herhâlde. Evet.
Evet bize acımayacak bence.
Evet, yabancı bir katil.
Ay şuna bak, çok korkunç. Yap.
Arkadaşlar katil yabancı. Herkes birbirinin yanında dursa ama o zaman he hepimizi öldürür değil mi?
Evet evet arkadaşım, benim gizlenmek için bir yerler bulmam lazım ya. Gizlenmeye yer bulamıyorum. Katile yakalanıyorum. Ay katil.
A, Bünyo burada.
Ben ben üst tarafa kaçıyorum. Katil belki burada değildir. Kat katil buradaymış.
Bünyo nereye gidiyorsun Bünyo?
Kaçın kaçın, üst katta katil.
Ben buralarda bir yerde saklanacağım. Abi aşağı düştü.
A! Burada bir yer var. Göksin yeraltı bulduk, yeraltı.
Nerede buldunuz?
Katil üstümüzde sanırım. Bilmiyorum bir
Korkuyorum, ben sınıfta bir yerdeyim. Ben masanın altına girmeye çalışacağım. Bakayım girebiliyor muyum?
Bir odaya girdik.
Ay of ya.
Odada yeralt yeraltı mağarası var. Mağaradan gidiyoruz.
A- Hayır yakalanmadım ama korkuyorum.
Yakalandın mı?
Katil şu anda burada değil diyor.
Üst kata çıkıyoruz. Hmm.
Bakacağım bakacağım, katil buradaysa geri kaçacağım.
Yukarıya çıkalım.
Ay korkuyorum korkuyorum. Ben gördüm seni.
A, buradasın, buradasın.
Hadi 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 beni götür.
Gel aşağı gel, gel. Çok güzel bir yer biliyorum.
Tamam.
Gel, gel, gel.
Çabuk kaçalım, kurtulalım lütfen lütfen. Nerede nerede? Neredesin? Kaybettim yine ya.
Gel, gel buradan.
Ha, geldim geldim. Oo, yer altında bir yer varmış.
Hadi he hepimiz burada burada takılalım hadi.
Hadi gidelim.
Bir şey söyleyeceğim ama katil geliyor gibi duruyor.
Katil yukarıda. Hayır, peşimde, karşımda.
A, burada, burada, burada kaçın, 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 kaçın.
Karşımda çıktı.
Hepimiz niye buraya girdik ya?
Help me.
Çok saçma bir fikirdi.
Help me, help me. <laughs> Ya beni kurtarın.
Bir dakika. Dönüp arkadan geleceğim Göksin.
Aa, kurtuldum.
Hayır, beni görüyor katil.
Kurtuldum, kurtuldum. Kaçıyorum şu anda.
Tamam, ben kaçtım katilden.
Ben yerdeyim. Help me. Help me.
Bir dakika, Hristo'ya yardım ettim.
Neredesin?
Başka kim var?
Bilmiyorum arkadaşım, şu anda ben gidiyorum, bir yere çıktım.
Tamam. Beni kurtardı.
Merdivenden çıkıyorum. Beni bir yere götürüyor burası. Bir perde var, kırmızı perde. Onun arkasına saklandım ben.
Biz de şu an aşağıdayız ama
Iy, burada tek burada tek başımayım. Katil buraya gelebilir. Ekranda gözüken resimdeyim.
A, perde.
Kırmızı oldu
Katil benim
Perde.
burası.
arkamda.
Kırmızı oldu.
Geliyor, katil geliyor.
Nereye
Katil geliyor.
Katil benim
saklanacağız?
Nereye saklanacağız?
arkamda. Aa, katil burada.
Geldi, geldi, geldi. Ben kaçtım, ben kaçtım. Göksin çabuk gel.
Ben de kaçtım. Ben de kaçtım. Koşuyorum peşinden katil.
Çabuk Göksin, çabuk.
Ben arkadaşlarımı
Tamam, geliyorum çabuk.
Ama bir şey söyleyeceğim.
kurtarıyorum.
Arkadaşlarımızı kurtarmamız lazım Göksin.
Peki katil peşimizde mi?
Ben kurtarıyorum da öldüm ben.
Ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika hemen geliyorum. A, katil buraya doğru gelirse ya.
Çok. Katil buraya doğru geçse.
Orada, orada, orada bekle, bekle, bekle.
Nerede?
Gelin arkadaşlar kaçalım artık.
Hadi kaçalım, kaçalım çabuk, katil gidiyor.
Dikkat edin, kapan koymuş her yere.
Ay, çok korkuyorum. Katil beni yakalamasın.
Şuradan zıplayamıyor muyuz?
Buradan kaçamıyor mu?
Zıplayamadım.
Of ya.
Yok, zıplayamadım.
Ne yapacağız?
Gel, gel ileri.
Burada sıkıştık. Burada olduğumuzu biliyor.
A, Göksin arkamızdan geliyor çabuk.
Çabuk çabuk koşalım arkadaşlar.
Çabuk, çabuk, çabuk.
Yaralıyız zaten. Kolum acıyor.
Ben yaralanmadım. Daha üç tane kalbim var.
Benim iki tane kaldı. Hemen kaçmam lazım.
Be beni hiç yakalayamadı ama bir şey söyleyeceğim.
Katil geliyor arkamızda.
Bak şuradan yukarı çıkalım. Gel Göksin niye ka kaçtın? <chuckles> Göksin neredesin?
Geliyorum, geliyorum. Dedim belki oraya gelmez dedim ama.
Hadi bek Bekliyorum seni. Şu buraları
Çabuk çabuk, herkes yeniliyor. Buraya mı kaçsak? Ne yapsak çabuk?
Gel, gel, gel buraya gidelim. Gel hem buradan kaçma imkânımız da var çünkü şuradan eğilip şöyle kaçarız hemen, tamam mı?
Tamam.
Hatta şöyle sıranın arkasında şöyle bekleyelim, belki gelince bizi görmez.
Tamam.
Ama düz bekle Göksin, öyle beklersen ayağını görür.
Ama görünmüyorum ki şu anda. Görünmüyorum bence.
Tamam.
Şu anda gözükmüyorum değil mi?
Ben de Tamam, ben de şöyle yaptım.
Ay burada da saklanma yeri yok. Ne yapacağım arkadaşım ya? Katil nerede acaba?
Gelirse hemen gelinc gelince hemen sürüneceğiz, tamam mı?
Tamam.
Herhâlde
Parmağın gözüküyor, parmağın. Parmağın gözüküyor. Çek parmağını.
Ha, benim mi? Tamam.
Evet evet. Katil gelirse korkuyorum. Ay yaklaştı, ses çıkar.
Geliyor.
Ses çıkarma, ses çıkarma.
Durun arkadaşlar, ses çıkarmayın.
Ses çıkarma, ses çıkarma. Ay çok korkuyorum. Gözümü kapattım, çok korkuyorum.
Ses çıkarmayın.
Kat.
Bekle, bekle geliyor. on saniyemiz var.
Katil.
on sekiz saniye var. Hadi on yedi, on altı.
Hadi. Hadi, hadi. Git buradan katil.
Hadi lütfen kaçalım.
Kaçalım lütfen, kaçalım ya.
dokuz, sekiz, yedi, altı.
Yedi, altı, beş.
Kedim benim de gitti.
Ha, <laughs> çabuk ya. Hadi hadi.
Kaçın, kaçın.
Kaçın kaçın.
Kaçın, kaçın, hadi kaçın. Göksin gel. Göksin çabuk.
Sıkıştım.
Çabuk.
Geldim geldim.
Geliyor katil geliyor çabuk. Nerede? Buranın kaçışı nerede?
Nerede? Neredesiniz? Kaçış nerede?
Hristo kaçır bizi. Hayır, hayır geliyor katil geliyor.
Ben koşuyorum kapıya doğru ama bilmiyorum. Dümdüz gidiyorum. İnşallah
Hayır
Abla
karşıma
ya, ben
kaçacaksın.
çıkmaz.
yakalandım.
Dümdüz git, kaçacaksın.
Ben, ben kurtuldum.
Kaçtın sen.
Ben kurtuldum ama sizi bekliyorum. Arkadaşlarım yenildiniz mi?
Arkadaşlar ben kaçamadım ya. Of.
Arkadaşım ben yendim, kazandım. Ama keşke sen de kurtulsaydın.
Son ana kadar bekledim aslında ya.
İki tane arkadaşım herhalde yenildi. Diğerleri kurtuldu mu?
Diğerleri bilmiyorum ki. Hristo kurtuldu mu?
Güç bende. Katil bu sefer beni yenemedi. Hadi ay, günaydın çocuk. Diyor ki bu sefer kurtuldunuz elimden ama artık kurtulamayacaksınız. Hepinizi yiyeceğim.
Göksin bence ağaçların üstüne çıkalım. Bence görmez bu çocuk bizi orada.
İnşallah. Hadi gidelim o zaman arkadaşlar, hemen ağaçların üzerine. Es.
Ya da var ya aslında bir tane tren var ya, trenin üstüne çıkmak lazım.
Tamam, ben bir yerden böyle ray var.
Raylar.
Rayın üzerine doğru çıkıyorum şu anda.
Ha gel, ben de karşındayım Göksin. Ama dikkat et, boşluktan aşağı düşüyorsun hemen.
Katil burada diyor.
Katil burada. Katil burada. Ha evet evet bak burası, burası çok mantıklı.
Katil uçuyor mu acaba?
Bence uçamaz ya.
Katil gelsene.
Uçabilir mi?
Katili buradan aşağı düşürelim mi?
Hadi ra- raylarda bekleyelim hadi.
Pa Panda düştü. Panda düştü. Onu yiyecek şimdi katil.
Ben de geldim.
Abi. Evet ya.
Hoş geldin. Hayır! Durun arkadaşlar, katil geliyor, katil geliyor.
Arkadaşım yere düştü. Bacağın kırıldı. Katil burada hepimizi... Hayır, katil geldi.
Katil yukarı geliyor.
Kaçın kaçın. Kaçın, katil geliyor, gördüm ben.
Ben diğer tarafa doğru çıkıyorum hemen.
Hayır, katil beni görmüş. Peşimde, bırak peşimi.
Buradan
Koşuyorum şu anda sak.
A, Göksin. Buradan ağaca tırmandım. Çok güzel bir yer buldum ha.
Ben de gidiyorum.
Burada beni kesin göremez.
Katil yine beni gördü, peşimde. Iy, ısırdı beni ya. Bırak peşimi pis katil.
Neredesin?
Neredeyim biliyor musun? Ee, geliyorum o tarafa doğru.
Evet gördüm ben, gördüm ben.
Beni gördün mü? Gel beni kurtar.
Evet. Yanına geliyorum Göksin.
Abi arkadaş geldi.
Geronimo. Ha, geldiler mi?
Ah, katilden kaçmamız lazım.
Tamam. Gel gel Göksin, çok güzel bir yer buldum.
Nereye gidelim? Çabuk çabuk.
Gel çok güzel bir yer buldum gel.
Ne? Nerede nerede? Hadi çabuk gidelim arkadaşım ya.
Bak şimdi bak.
Birisine yardım ihtiyacı var galiba. Ama neyse kurtuldu.
Bak şimdi buradan zıplıyorsun, tamam mı? Buradan yukarı çıkıyorsun.
Tamam.
Sonra buradaki ağacın tepesine atlıyorsun. Burada da yatıyoruz. Katil bizi asla göremeyecek.
Aa, mantıklı.
Yat burada.
Tamam, yattım.
Yatın arkadaşlar. Herkes yattı.
Herkes yatsın arkadaşlar. Yatın yatın. Ayakta durma, bir de zıplıyor hadi. Katil gelmez inşallah. Ey ey.
A, bu katil gelsin diye uğraşıyor.
Şey söyleyeyim mi? Abla sizi, sizi bir bulsak katliam yaşanacak orada.
Göksin. <chuckles> Evet ya, çok kişiyiz burada.
Ay.
Göksin gel gel. Yeni bir plan yaptım şimdi. Gel benle.
Tamam tamam arkadaşım, geldim.
Gel. Benle gel.
Benle gel. Bak katilin nerede olduğunu biliyorum şu an. Dikkatli zıpla.
Tamam.
Var ya ondan alalım.
Ah be! Bu ağaca zıplayamadım.
Ah ben de düştüm ya. Bizi görecek çok çok göz, gözün ortadayız.
Kapı ne taraftaydı? Gel.
Bak görecek bizi.
Tamam gel. Buradan gel, buradan gel Göksin. Buradan gel. Kapıya doğru gideceğim ben şimdi.
Tamam. Kedim benim denilmiş.
A, kedi de gitti.
Açıldı mı kapı? Yok açılmadı. Az kaldı çabuk.
Bekle, kapıya doğru gidiyoruz. Kapıya doğru gidiyoruz.
Ama kapının orada bekliyorsa ne yapacağız?
Eee, o zaman yapacak bir şey yok.
Çabuk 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 kurtulmamız lazım.
A, dur geriye doğru gidelim. Geriye doğru, geriye doğru Göksin.
Tamam tamam gördüm kapı orada.
Bak kapı kapı burada varmış.
Kapı açıldı. Koşun.
Hadi.
Koy.
Doğru yöndesiniz.
O! Hayır!
Hayır katil orada.
Kapıda bekliyor.
Hadi Göksin.
Kapıda bekliyor.
Çabuk Göksin gir. Oley kurtuldum kurtuldum. Arkadaşım sen kaldın.
Göksin ben yine kurtulamayacağım herhâlde.
Çok güzel kaçtınız.
A, kurtuldum. Kurtuldum.
Oley oley. <laughs> Bravo bravo arkadaşım kurtulduk. <laughs> İkinci kez kurtuldum.
Kaç kişi kaçtık?
Tebrikler.
İkinci kez kurtuldum.
O!
Ya ben çıkmak istemiyorum. Korkuyorum. Ben katil olmak istemiyorum. Aa sensin.
O!
<laughs> Kötü çocuk.
Abi katil oldu ya.
Şimdi bakalım.
Abi katil oldu. <laughs>
Şimdi bakalım.
Abla benim arkamda kal abla. Seni bulmam lazım.
Ay.
Bakın benim katilime bakın. O!
Ee, sana benziyor. <laughs> Sensin katil. <laughs> Ay kaçmam lazım.
Neredesiniz?
Abla neredesin?
A, bunu alabiliyor muyum?
Aa buradasın.
Gördüm buradayım. Hadi ne yapalım? Çabuk çabuk. Hadi korunu kaçalım buradan.
Bu taraftan gidelim gel.
Tamam geliyorum. Oradan nasıl zıpladın? Ha buradasın. Tamam hadi gidelim.
Ha, gel gidelim.
Uçuyorsun sen ya. Ay katil burada diyor.
Geldim.
Burada değil burada.
Geldim. Hepinizi yemeye geldim.
Uzakta o bayağı.
E ne yapacağız?
A, ben bu haritayı bilmiyorum bu arada ha.
Saklanacak. Abla burada geri dön. Abla gördüm onu. Gel gel gel. Geri dön.
Tamam tamam dönüyorum. Ay geliyor katil burada diyor.
Kaç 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 kaç. Dur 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 dur.
Hadi gelin küçük çocuklar, gelin buraya.
Kaçıyorum. Nereye gideceğiz? Şurası çıkılıyor mu? Yok. Hadi kurtulalım.
Burada olacak olacak.
Nereye kaçtığınızı sanıyorsunuz siz?
Sana yerimizi söylemeyeceğiz. Kötü katil. Sen bizi bulamayacaksın.
Nereye kaçabileceksiniz sanki?
Kaçacağım. Beni bulamayacaksın.
Şu anda elimde
Bizi bulamayacaksın.
Abla gel gel.
dört kişi var, dört kişi.
Gel gel şuraya girelim. Dolaplar var burada. Burada bizi tahmin edemez. Gel buraya girelim.
Tamam.
Sen birine gir ben birine gireyim.
Elimde dört kişi var. beş altı kişi.
Sen istiyorsan buna gir.
altı kişi ölmek üzere, yardım etmeyecek misiniz arkadaşlarınıza?
Nerede? Hani ya- yalan söyleme.
Ben gireceğim. Abla sen saklan. Sen saklan ben kendime risk atacağım.
Ta- tamam ben saklandım. Uuu çok kişi şey ya.
<chuckles> Görüşürüz.
Yardım edeyim mi onlara ya?
Ben ediyorum abla. Ben bir kişiyi kurtardım şu an.
Tamam. Ta tamam görüyorum.
Birini daha kurtaracağım. Gel buraya bakon.
Demek arkadaşlarınıza yardım ediyorsunuz.
Görüyorum.
Geliyorum.
Hayır gelme ya. Kötü katil bırak peşimizi.
A, birisi kapanıma sıkışmış gibi duruyor.
Ya kötü katil seni. Kötü katil bırak peşimizi ya.
Gel buraya panda. Neyse pan
Hii.
Aa, abiyi gördüm. Aa, kaç.
Kaç, ben saklandım.
<chuckles>
Arkadaşlar şeye gelin.
Nereye kaçabileceksin?
Nereye kaçabileceksiniz ya?
Katil nerede? Katil nerede? Yardıma geleceğim.
Nereye kaçabileceksiniz, ha?
Aa abiyi görüyorum. Abiyi görüyorum, zıplıyor. Dur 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 dur.
Nereye kaçabileceksiniz? Gelin buraya.
Gelin gelin.
Ne oldu?
Buraya gelin, buraya gelin.
Artistlik yapıyordunuz, ha?
Kurtaracağım sizi. Kurtardım seni. Gel buraya. Çilek sen de gel. Ama şey.
Ay ka- katili gördüm ben.
Yine seni de kurtardım.
Kaçıyorum, çok korkuyorum. Katil çok yakınımda ya.
<chuckles> Geliyor, geliyor, katil geliyor.
Bırak peşimi kötü katil.
Kapanıma mı sıkıştın küçük çocuk?
Ben gördüğümü kurtardım.
Gel bakayım buraya. Evet, başka kim var? Hadi bakalım, cesaretli olan var mı aranızda?
Kaç! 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 Abi peşime bırak!
<chuckles>
Abi peşime bırak!
Eee,
Kaç!
Kurtul.
hoppa, görüşürüz.
Ya abi ya.
Öldün mü? Öldün mü? Geleyim mi kurtarmaya?
Abi beni vurdu, yardım şu an. Abla yardım et.
Hayır, sa sadece yaralı.
Vurdu bana.
Ne taraftasın?
Tamam, kurtuldum. Kurtuldum kurtuldum.
Kurtuldun mu?
Evet kurtuldum.
Ben saklanıyorum, yerimi biliyorsun.
Arkadaşlar, kanalımın ismini bilmiyorsanız Roblox abi kanalımın adı. Bir arkadaşımız öyle yazmış. Hadi sen öl bakalım.
Abla geldim.
Sen öl. Ha, öl
Gel gel gel.
Çıkışın yakın.
bakalım.
Gel çabuk gel gel. Çabuk kaçmamız lazım.
O!
Bir yere saklanalım. Çok gizli bir yer bulmamız lazım burada.
Evet, şimdi bir dakikamız kaldı. iki dakikamız kaldı. Hepinizi geliyorum şimdi.
Çıkışın yakınında gibiyiz.
Bulamazsın.
Abla gel gel. kırk dokuz saniye içinde çıkış biliyorum, gel neresi olduğunu. Şuradan gitmemiz lazım.
Tamam. Nereden?
Neredesiniz? Herkes saklandı mı ya?
Gel gel dümdüz.
E evet korkak.
Korkak mısınız yoksa siz?
Yo biz içerideyiz.
<laughs> Gel kur. O zaman gel bul. Hadi gel. <laughs> Bulamazsın. Kötü katil.
Hemen ben benden kaç kaçamazsınız ki.
Katil.
Abla gel gel, çıkış burada. Kaçacağız gel. Çıkış burası.
Çıkış neresi çıkış? Bana da söyleyin.
<laughs> Biz burada bekliyoruz.
Hayır söylemeyeceğiz. Biz kaçacağız.
Hadi gelsene, bul bizi, seni bizi bulamazsın. Katil katil bulamazsın. Herkes buradaki, sen bizi bulamazsın. <laughs> Kötü katil.
on beş saniye sonra kaçacağız. on iki, on bir, on.
Gelsene katil, bulamadın mı bizi katil?
Nerede bu çıkış?
Bana ne, söylemem, söyleyeceğim. Elektrik şeyi var, trafosu var, böyle
Hımm.
Biz kaçıyoruz, görüşürüz.
parlıyor.
Görüşürüz abi, biz kaçtık.
Ben bekliyorum. En son ben kaçacağım. Beni bulsun. <laughs> Bulsana, bulamazsın ki.
Ya, ben çıkışa çok uzağım ya. Gelmem en az on dakikayı s bulur.
Hadi.
Aa kaç kaç abla geliyor.
<chuckles> Göksin'i yakaladım.
Aa, beni yakaladı.
Göksin'i yakaladım.
Beni yakaladı.
Yakaladım.
Beni kaçırdı.
<laughs> Yakaladım.
Ya abla nasıl ölmüşsün?
Göksin'i yakaladım. <laughs>
Ya artistlik yapacaktım ona ya. Beni yakaladı kötü katil.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Ya.
Kaçamayacaksın, kaçamayacaksın.
Kötü katil beni yakaladı ya. <laughs>
Kaçamayacaksın, gel buraya, kaçamayacaksın.
Hava atıyordum ya.
Kaçamayacaksın.
Bir dahakinde böyle hava atmayacağım.
A, panda. Panda. Hadi be, kaçtı.
Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Mükemmel katiller arkadaşlarımız oldu ama biz onlardan kurtulmayı başardık. Hadi bakalım arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın diliyorum. Görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar. Baybay.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yuppi yuppi.
Görüşürüz.
Baybay.
<laughs> Bye bye.